İnsan hayatını incelerseniz, insan hayatı var olan dört farklı alanla hep ilişki içerisindedir. Bir kişi hep kendisiyle ilişki içerisindedir, insanlarla ilişki içerisindedir, içerisinde bulunduğu dünya ile ilişki içerisindedir ve dördüncü olarak Tanrı ile hep ilişki içerisindedir. Bu insan hayatının akıl içerisindeki temelidir. İnsan kendi hayatını sağlıklı ve mantıklı bir şekilde yaşayabilecek eğer temel iknaları düzgün bir şekilde çalışıyorsa. Temel iknaları belirtmek gerekirse bir insanın kendisiyle ilişkili olan iknası ben düzgün biriyim şeklinde ise bu durumda temel iknası kendisiyle alakalı düzgün bir şekilde çalışmaktadır. Bir kişi kendisi hakkında iyi bir insan olduğunu düşünüyorsa, dürüst, düşünceli bir insan olduğunu düşünüyorsa, sağlıklı olduğunu düşünüyorsa kendisi hakkındaki iknası düzgün demektir. Eğer farklıysa düzelttiği vakit ikna yapısı zamanla doğru bir şekilde çalışmaya başlayacak. İnsanlar hakkındaki düşünceleri, insanlar hakkındaki olan temel iknasının ne durumda olduğunu gösterecektir. İnsanlar hakkındaki temel iknası insanlar düzgün ise diğer insanlar hakkındaki düşünceleri bu yönde olacaktır. Temel iknası, insanlar hakkındaki temel iknası düzgün olan bir insan diğer insanların iyi olduğunu düşünür. Onlarla anlaşabileceğini düşünür. Onlara güvenebileceğini düşünür ve düşünceleri ve davranışları bu yönde şekillenecektir. Benzer bir şekilde dünya ile içerisinde bulunduğumuz gerçek ile ilgili düşündükleri dünya konusundaki temel iknasının ne durumda olduğunu gösterecektir. Eğer doğanın iyi olduğunu, dengeli olduğunu, ormanların, doğanın kendi başına temiz, dengeli olduğunu düşünüyor ise, doğadaki doğal olayların düzenli ve dengeli bir şekilde gerçekleştiğini düşünüyorsa, doğadaki kanunların düzgün çalıştığını düşünüyorsa, bu insan bu dünya hakkında, bu içerisinde bulunduğu gerçek hakkındaki temel iknası düzgün demektir. Eğer farklıysa çalışarak bunu düzeltebilir. İleride anlatacağım pratiği uygulayarak bunu düzeltmek mümkün. Bir insanın Tanrı hakkındaki düşüncelere baktığınızda Tanrı hakkındaki temel iknası ne durumda olduğunu görebileceksiniz. Tanrı ile olan ilişkisini de öğrenmiş olursunuz. Bir insan ya da insanlar Tanrı'nın onları koruduğunu, Tanrı'nın onlar için bulundukları durumları oluşturduğunu, Tanrı'nın hep yanlarında olduğunu ve Tanrı'nın onlara yardımcı olduğunu düşünüyorlarsa bu durumda Tanrı hakkındaki ikna yapısı iyi durumda demektir.
Tanrı hakkındaki temel iknası Tanrı düzgündür şeklinde olacaktır. Bu gerçek içerisinde Tanrı'nın var olduğunu ve her şeyin onun kontrolünde olduğunun iknasında olacak. Ki bu hayatımızda güç veren bir durum. Temel iknaları düzeltmek mümkündür ve düzgün olan insanlar ile görüştüğünüzde bu dünyada başarılı olduklarını görürsünüz. Albert Einstein dediği gibi evreni yıllarca araştırdım ve araştırmalarımın sonucunda evrenin arkadaşça olduğunu düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde var olması mümkün değil demişti. Ki bu dünya hakkındaki temel iknasının ne durumda olduğunu göstermektedir. Carl Gustav Jung'un dediği gibi Tanrı'nın var olduğuna inanmıyorum. Tanrı'nın var olduğunu biliyorum demişti bir röportajında. Ki bu Tanrı hakkındaki, bu gerçek hakkındaki temel iknası ne kadar düzgün çalıştığının göstergesidir. Temel iknaları düzgün halde olan insanlara baktığınızda hayatlarında başarılı olduklarını görürsünüz. Hayatlarında efektif ve düzgün insanlar olduklarını görürsünüz. Kendisi hakkında düzgün olduğunu düşünen bir insan kendi düşüncelerine güvenecektir. Kendi bilgilerine, kendi imkanlarına, kendi kişisel özelliklerine güvenerek davranacaktır. Bu nedenle temel iknası kendisi hakkında temel iknası düzgün olan bir insan bir işi tamamlayabilecek, imkanlarıyla bir iş yapabiliyorsa kendi imkanları seviyesinde o işi yapabilecek. Aynı durumda diyelim ki eğer kendisi hakkında düzgün olduğunu düşünen bir insan hem aynı zamanda diğer insanların da düzgün olduklarını düşünüyorsa bu durumda toplum içerisinde diğer insanlarla anlaşması kolaylaşacak. Çünkü diğer insanlara baktığı zaman onların düzgün, iyi insanlar olduklarını düşünecek o insan. Ve dolayısıyla onlarla iletişim içerisinde bulunduğu zaman onlara karşı saygılı olacak. Onlara karşı mantıklı konuşacak. Onlara karşı dürüst olacak ki bu diğer insanların da ona karşı dürüst olmalarına bir etki yaratacak. Bu nedenle eğer diğer insanların da düzgün olduğunu düşünüyorsa bir kişi, bu durumda hem kendine güvenebilecek hem de iş kurduğu diğer insanlara da güvenebilecek. Böylece bir işi yapması kolaylaşacak. Devam etmek gerekirse dünya hakkındaki temel iknası düzgünse bu dünya, bu içerisinde bulunduğu gerçeğe güvenebilecek ki bu gerçeğe insanlar güvenmeseler Fizik gibi bir bilim dalı oluşmazdı. Fizik dalı biliyorsunuz ki bilim, özellikle bilim alanında en güvenilir daldır. Fizik gibi güvenilir başka bir bilim dalı bulamazsınız. Ki bu gerçeğin ne kadar düzgün çalıştığının göstergesidir. Bu içerisinde bulunduğumuz dünyanın ne kadar düzgün çalıştığının göstergesidir. Ve Tanrı'ya gelince Tanrı var olan her şeyi yarattı ve Tanrı hakkındaki temel iknası düzgün olan bir insan Tanrı'ya güvenebilecek, hayatında karşılaştığı olaylara güvenebilecek, tesadüfi olan durumlara güvenebilecek, Tanrı'nın onu koruduğunu ve yanında olduğunu bilecek ki bu gerçek içerisinde olan bir insan için çok avantajlı bir durum. Toparlamak gerekirse bir insan hem kendine güvenmeli, kendisi hakkındaki temel iknası düzgün olmalı. Diğer insanlara güvenmeli, diğer insanlar hakkındaki temel iknası düzgün olmalı. Gerçek hakkında, içerisinde bulunduğu dünya hakkındaki temel iknası düzgün olmalı ve Tanrı hakkındaki temel iknası düzgün olmalı. Temel iknaları onarmak için pratik yöntemi bulunur. Bu pratiği uygulayan bir insan kendi temel iknaları zamanla düzeltmeye başlayacak. Pratiğe gelince temel iknaları dengeleyen ve düzelten düşünceler bulunur. Örneğin ben düzgün biriyim. Bir insanın kendisi hakkındaki temel iknasını destekleyen ve onaran düşünce ben yapabilirim. Diğer insanlar hakkındaki temel iknaya gelince diğer insanlar düzgündür olan temel iknasını düzelten düşünce diğer insanlar bana izin verebilir ya da ben izin alabilirim. Dünya hakkındaki temel iknaya gelince dünya düzgündür temel iknasını destekleyen ve düzelten düşünce dünya bana imkan verebilir. Ve Tanrı'ya gelince Tanrı düzgündür temel iknasını düzelten ve onaran düşünce Tanrı bana yardımcı olacaktır. Ben düzgün biriyim temel ikna yapısını destekleyen düşünce ben yapabilirim dediğim gibi. Bu nedenle kendine güvenen insanların uygulamada rahat olduklarını görebilirsiniz. Çünkü kendisiyle alakalı ikna yapısı düzgün olan insanlar her şey yapabileceklerini düşünürler. Bu nedenle kendine güvenen insanlar ben yapabilirim şeklinde düşündükleri için işleri tamamlayabiliyorlar. Ve işlerini yaparken bu nedenle rahat olduklarını görebilirsiniz. Bu nedenle bir işi yaparken düşünceniz hep ben bu işi yapabilirim şeklinde olsun. Tabii ki de mantıklı bir şekilde yapacağınız işi seçin çünkü e, Gitarı hemen elinize alıp çalamazsınız. Ancak bir gitarı çalabilirsiniz. Ancak o gitarı çalmak için nasıl çalındığını öğrenmek gerekir. Bu nedenle siz gitar çalabilirsiniz. Ancak hemen alıp çalmayı beklemeyin. Sadece gitarı elinize aldığınızda ben bu gitarı çalabilirim şeklinde düşünceniz olsun. Ki bu düşünce doğru. Bir ya da iki hafta çalışmalardan sonra bir şarkı rahat bir şekilde çalabilirsiniz. İnsanlar düzgün temel iknasını destekleyen düşünce insanlar izin verebilir şeklindedir. İzin verebilirler çünkü onlar da insan, onlar sizi anlayabilir. Eğer yapmak istediğiniz mantıklı, kurallara uyumlu, kanuna uyumlu, daha sonra ahlaka uyumlu ise diğer insanlar buna neden izin vermesin ki? Eğer yapmak istediğiniz gerçekten de doğruysa buna insanlar izin verir. Bu nedenle bu temel iknayı düzeltmek için insanlar bana izin verebilir şeklinde düşünceniz olsun. Bu nedenle bir işi yaparken ben bu işi yapabilirim diye düşünün ve aynı zamanda insanlar bana bunu yapmak için izin verebilir. Dünya hakkındaki temel iknayı düzeltmek için dünya bana imkan sunabilir şeklinde olan düşünce bu temel iknayı onaracaktır. İnsan dünya ile sağlıklı bir ilişki kurabilir ve kurduğu zaman dilediğini bu dünyada yapabilir. Dünya ona bunu yapması için izin verebilir. Eğer insan bu dünya içerisindeki kuralları ve yasaları biliyorsa tabii ki de. Eğer bu gerçek içerisinde bir insan doğru bir şekilde davranabiliyorsa dünya bunu izin verebilir. Demek istediğim, bir insan yer çekimini hesaba katarak <laughs> bir dağda duvara tırmanıyorsa, free solo yapıyorsa tabii ki de oradaki yer çekimini hesaba katarak free solo yapması gerekir. Eğer bunu yapmıyorsa, demek istediğimi anladınız. Bu nedenle dünya her şeyi size sunar. Siz mantıklı bir şekilde davranırsanız dünyadaki size sunulmuş olan imkanlardan yarar sağlayabilirsiniz. Ve devam etmek gerekirse dördüncü Tanrı hakkındaki olan temel iknayı düzeltmek için Tanrı hakkındaki olan Tanrı düzgündür iknasını düzelten ve onaran düşünce Tanrı benim yanımda ve Tanrı bana yardımcı olacaktır. Bu düşünce Tanrı hakkındaki temel iknayı düzeltir ve onarır. Pratiği uygulamak için pratiği yaparken pratik için yapmak istediğiniz bir iş seçin.
Ya da bir aktivite seçin ya da bir yapmak istediğiniz bir spor aktiviteyi de seçebilirsiniz. Ve o yapmak istediğiniz işi seçtiğinizde düşünceleriniz ben yapabilirim, İnsanlar bana bunu yapmak için izin verebilir, dünya bunu yapabilmek için bana imkan sağlar ve Tanrı benim yanımda şeklinde düşünceleriniz olsun. Düşünceleriniz bu şekilde bir iş karşısında olduğu zaman ve siz o işi yaptığınız zaman temel iknalarınız, 4 temel iknalarınız akıl içerisinde onarmaya başlayacaksınız.